Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş verdiği cevapla tüm tepkileri üzerine çekti. Muhteşem sözler. Barış Baktaş'ın cevabı sosyal medyayı şok etti. Türk sinema ve televizyon dünyasının en yakışıklı ve başarılı isimlerinden Barış Baktaş, geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajla gündemi sarstı. Ünlü aktör yaptı. Hakan Gence ile keyifli bir sohbet sırasında özel hayatına dair samimi açıklamalarda bulundu. Hatta baba olacağını duyurarak hayranlarını bile mutlu etti. Fakat her şey bu kadar güzel giderken olayların seyri bir anda değişti. Bir cümle. Röportaj sırasında söyledikleri sosyal medyada infiale neden oldu. Evli erkekler daha çok ilgi görüyor. Sosyal medya kullanıcılarını ikiye bölen bu açıklama derginin gündemine bomba gibi düştü. Barış Baktaş. Hakan Gence'nin gündeme getirdiği soruları dürüstçe yanıtlayan Gence, şunları söyledi. Son zamanlarda evli erkeklerin daha fazla ilgi gördüğünü düşünüyordum. Bu yüzden. İşte o andan sonra oldu. Röportajın geri kalanı hızla gölgede kaldı ve herkes o sözleri konuşmaya başladı. Peki Barış tam olarak ne demek istedi? Baktalar mı? Gerçekten evli erkeklerin daha çekici olduğunu mu kastetti? Masum bir gözlem mi yapıyordu? Sosyal medya kullanıcıları bunu aldı. Sorular ve tepkiler anında geldi. Tepkiler çığ gibi büyüdü. Röportajın yayınlanmasının ardından özellikle sosyal medya platformlarında linç kampanyası başladı. Twitter ve Instagram gibi. Bazı kullanıcılar Baktaş'ın sözlerini şöyle değerlendirdi. Bazıları ise oyuncunun sözlerinin cinsiyetçi ve yanlış olduğunu savundu. Bununla gurur duyuyor gibi görünüyor. Neden bunu normalleştiriyoruz? Evli erkekler dikkat çekiyor mu? Bir kullanıcı yazdı. Başka bir takipçi ise şu şekilde tepki gösterdi. Barış Baktaş'ın ne demek istediğini anladım. İnsanlar onları gerçekten görüyor. Aksi takdirde evli erkekler. Peki bu bir yalan mı? Sözleriyle ünlü oyuncuyu destekledi. Peki Barış Baktaş ne diyor? Sert tepkilerin ardından Barış Baktaş sessiz. Oyuncu henüz bu konu hakkında bir açıklama yapmadı. Ancak hayranları ve basın mensupları Baktaş'ın bu konuda ne yapacağını merakla bekliyor.
Bu konuda bir açıklama yapacağım. Öte yandan röportajın tamamını izleyenler ise bu kelimelerin aslında bağlam dışında kullanıldığını ileri sürüyorlar. Peki Barış Baktaş'ın söyledikleri pek de sansasyonel değil miydi? Böyle büyük bir tartışma yaratmak mı? Ancak, sıklıkla olduğu gibi, dergi dünyasında bir cümle bambaşka anlamlar kazanabiliyor. Eşiniz ve yakın çevreniz ne düşünüyor? Barış Baktaş'ın eşi hiçbir şey yapmadı. Bu konuda bir açıklama. Ancak yakın çevresine göre ünlü oyuncu, sözlerinin bu kadar abartılmasına şaşırıyor. Bir röportaj sırasında doğruyu söylemenin bu kadar tehlikeli olabileceğini tahmin edemediği söyleniyor. Anında çok büyük bir tepkiye neden oldu. Özellikle bu tür tartışmalarda. Sosyal ağlara yönelin ve beklenmedik şekil.